Aç kurtlar, pusuya yatmış halde koyunları süzerken, kokuları, orada olduklarını açık etmesin diye, rüzgarı da karşısına alarak, en uygun saldırı anını kollamaktadırlar.
Ayrılalım.
Ancak kurtların, sürüye saldırması için, sürüyü koruyan kurtçu köpekleri geçmeden, fazla şansları olmayacaktır. Bu iki ezeli düşman, kurt ve kangal köpekleri, asırlardır, yüzlerce, hatta binlerce kez, karşı karşıya gelmişlerdir.
Bu cumana kurt gelemiyor, yanaşamıyor.
Köylülerin, sürüsünü koruyan kurtçu köpekleri, canları pahasına da olsa, sürüyü, kurtlara karşı korumak için, mücadele etmekten, asla çekinmezler.
Ayrılalım. Tamam.
Kurtlar da bilir ki, sürünün etrafında, düzenli şekilde devriye atan, tecrübeli köpekleri görünce, beklemekten başka bir çaresinin olmadığının farkındadır. Yetenekli bir avcı olan kurtlar, başarı şansı yüksek olana dek, sürüye asla hamle yapmayı düşünmezler. Bu zeki hayvanlar, her ne kadar aç olsalar bile, yapacağı yanlış bir hamlenin sonu olabileceğinin farkındadır. Sürüye saldıracak olan kurdun ise, fark edildiğini anladığı andan itibaren, geri çekilmekten başka çaresi yoktur. Geri çekilen kurtlar, bugün başarısız olsalar bile, ilk fırsatta, tekrar saldırmayı deneyecektir.
Odasına girdim, sıktım elimi, açtı beyaz gerdanı, büktü belimi. Sultan gelinin mahkemede doğru söylesin, bunda benim suçum ne oy?